Son. Çok mu acımasızım sence? Hı? Belki birazcık. Azıcık. Çünkü çok acımasız olsam bugün kızın babasını oyuna sokardım. Değil mi? Zeynep bana ne dedi biliyor musun? Babasının prensesi dedi. Bana. İnanabiliyor musun? Babasının kim olduğunu bile bilmeyen bir babasının prensesi dedi. Nasıl kızardın bana, değil mi? Aile olmayı bilmiyorsun Sitare. Aile bağların zayıf Sitare. Aile olmayı beceremiyorsun Sitare. Beceremiyorsun. Aile olmayı bile beceremiyorsun Sitare. Annesinin bile sevmediği babasız Sitare. Nasıl vururdun böyle, böyle. Tek, tek yüzüme vururdun tek, tek, tek. Kimsesizliğimi, liğimi. Bence insanın ailesinin olmaması o kadar da kötü bir şey değil. Neden biliyor musun? Çünkü aile yoksa aile faciası da yok.
Günaydın. Ne güzel kokular. Börek mi bu?
Glutensiz Sitare Hanım.
Bu eve misafir lazım. Yani bu eve kesinlikle misafir lazım. Bu arada Ardıç Bey misafir prosedürü uyguluyoruz. Yani misafirler gelince hizmetçi Ardıç Bey kapatıyor, kapıyı kilitliyor. Telefon çalıyor. Aa, yerini bile unutmuşum. Dur, dur, dur. Ben açmak istiyorum lütfen. Bir saniye, bu tarihi anı kaçırmak istemiyorum. 100 yıl oldu bu telefonu açmayalı. Arayan kişi de belli değil. Alo. Alo. Ha, 90'lardan kalma bir telefon sapığımız var galiba. Evet, çok nostaljik, çok güzel ama sanırım zamanım yok. Kapatmak zorunda kalacağım. Çok saçma.
Ardıç Bey diyordunuz efendim. Kapıyı kilitledikten sonra.
Ben ilgileneceğim Ardıç Bey'le.
Tamam efendim.
Günaydın.
Günaydın Sitare Hanım.
Biraz önce ev telefonundan siz mi aradınız?
Efendim?
Diyorum ki az önce ev telefonundan siz mi aradınız?
Hayır, hayır. Bende sizin cep numarası kayıtlı. Ev numarasını bilmiyorum bile.
Anladım. O zaman sanırım Ardıç Bey yaramazlık yaptı. Ha? Telefonunuzu çalmış olabilir mi?
Hayır, mümkün değil.
Bakın biraz önce ev telefonu çaldı ve bu şarkı... Kapıda bekler misiniz?
Peki.
Bu eve geldiğim günün marşı gibi bu şarkı. Bu şarkı çalıyordu. Hiç unutmuyorum. Unutmayan birileri daha var galiba. Ne dersin? Tam da dün gece aile faciası demişken evrene mesaj mı gönderdik acaba?
Çöp. Sinirlendi galiba. Yanlış bir şey mi yaptım acaba?
Misafirler gelecek diyedir işte malum saklayacak ya beyefendi.
<clears throat> Bu çöp ev telefonunda fişini çekin, tamam mı?
Hemen Sitare Hanım.
Misafirlerim gidene kadar Ardıç Bey'le odada kapalı kalıyorsunuz. Yere ekstra halı serilsin, dün geceki gibi. Çıt çıkmayacak, tamam?
Peki efendim.